Kardeşim ya. Okuldaki gıcık kız kızlara özel bir parti yapıyormuş. Sadece kızlar gelecekmiş. Onun partisine gidelim mi?
Bence son bir şans vermeliyiz. Bence gidelim.
Aynen kardeşim ya. Herkesin bir e, son bir hakkı olmalıdır. O zaman saatine ve gününe bakayım. Hı, tamam. Yarın saat dokuzda orada olmamız lazım. Ben parti kıyafetlerimi hazırlıyorum. Kardeşim ben giyinmeye gidiyorum.
Tamam kardeşim.
Hmm, acaba hangi kıyafetlerimi giysem? Yok, bu çok çirkin. Bu da fakirci. Heh, bu çok iyi. Hmm, ayakkabımı da bu alayım. Kolye almayacağım. Küpe ve böyle. Tamamdır. Yarınki partiye hazırım. Kardeşim ne yapıyor diye bir sorayım. Tık tık tık. Kardeşim hazır mısın? Ee, biraz dışarıya çıkalım olur mu?
Hayır kardeşim ya, ben çıkmak istemiyorum. Sen çıkmak istiyorsan eğer çıkabilirsin.
Tamam kardeşim. Hı, çok güzel oldum. Birazcık internette araştırma yapayım. Sonra da dışarıya çıkarım. Hmm, acaba kardeşimi bir tatile mi yollasam? Ona biraz da sürprizim olur hem. Hmm, bakayım. Yok, burası çok eski ve küçük. Hmm, şuraya gideyim ben de. Burası yok. Modern değil. Ama yeri güzelmiş. Hmm, çıkayım. Aa, buna bayıldım ya. Buraya gitmesi lazım. O zaman ona hemen söyleyeyim. Hem o tatilleri çok seviyor. Kardeşim, çok güzel bir tatile gitmek ister miydin?
Olur kardeşim.
Kardeşim, o zaman hemen valizini hazırla. Çünkü yarın yola çıkıyorsun. Sana biletini de vereceğim.
Tamam kardeşim, valizimi hazırlarım bu arada. Çok teşekkür ederim. Tat.
Bir şey değil kardeşim. Sana biletini getiriyorum. Hı, şuradan hemen alayım. Evet. Hemen vereyim. Al kardeşim.
Teşekkürler. Hmm, acaba nereye gideceğim? Çok heyecanlandım.
Ben en iyisi valizimi hazırlayayım. Hmm, yerleştirdim. Valiz-
Kardeşim, akşam yemeği hazır. Hadi gel.
Tamam kardeşim.
Hı, çok güzel oldu. Oturayım ben yerime. Hoş geldin kardeşim.
<laughs>
Kardeşim, ne oldu gülüyorsun?
Çok komik bir video vardı Instagram'da. <laughs> Ona gülüyorum. <laughs>
Tamam kardeşim, hadi yemeğimizi soğutmayalım. Hmm, çok güzel. Benim yemeğim bitti.
Kardeşim ellerine sağlık.
Afiyet olsun kardeşim. Ben tuvalete gidiyorum. Hı, elimi de güzelce yıkayayım. Oldu. Hmm. Hmm. Ah, sabahın körü ama neyse. Ben tuvaletimi yapayım. Oh, rahatladım. Ellerimi de çok güzel yıkıyorum. Oldu. Tık tık tık. Kardeşim uyan hadi. Partiye gideceğiz.
Ay, tamam kardeşim.
Tamam kardeşim, ben giyiniyorum, sen de giyin. Hı, hemen giyeyim. Hı, giyindim. Kardeşim ne yaptı bir sorayım. Tık tık tık. Kardeşim, hadi çabuk e, dışarıya çıkalım çünkü partiye geç kalacağız.
Tamam kardeşim, hazırım zaten.
Hı, aşağıdan in kardeşim, yokuştan aşağı hemen geliyoruz. Burayı diyor. Hı, evet. Aa, telefonum çalıyor. Bakayım.
Aç bakalım.
Ne olacak acaba? Alo?
Alo, Alara. Şey, ben partiyi ertelemek zorunda kaldım.
Melis, e, partiye geldik ama burada kapalı diyordu. Yani anlamadık.
Bir işim çıktı maalesef. Yaz. İki ay sonra partiye gelseniz olur mu? Gelin yani.
İyi madem Melis. Görüşürüz iki ay sonra.
Ne oldu kardeşim? Kim aramış?
Kardeşim ya, Melis aradı, iki ay sonra partiye gelin dedi ya. Sinirlerim tepeme çıktı.
Bence bir daha onun partisine gitmeyelim be. Böyle bir şey olur mu ya?
Ama Melis gerçekten ya iki ay sonra ne demek? İki ay. Yani ben gitmem gerçekten de ya. Bir daha gitmeyelim gerçekten. Çok haklısın. Saat kaçmış bir bakayım. Hmm. Kardeşim, senin uçağın kalkacak. Çabuk çabuk havalimanına.
Tamam kardeşim, hemen gidelim. Uçağı kaçırmak istemem. Hoşça kal kardeşim.
Görüşürüz kardeşim.
Hmm, ah, öpeyim de.
Mua.
Muah, Görüşürüz.
Görüşürüz. Bir.
Hmm, valizimi de koyayım. Tamamdır. Hmm, donat yiyeceğim. Nom.
Ah, ben de artık eve gideyim. Ne yapayım yani? Hayat nasıl geçecek? Ah ah. Hı, hemen pijamalarımı giyeyim. Tamamdır. Artık uyuyayım ya. Çok geç oluyor. Hmm. Dirit dirit dirit. Of, sabah oldu. Hemen uyku gözlüğümü çıkarayım. Ne giysem acaba? Hmm, şunları giyeyim. Tamamdır. Hı, giyindim. Şimdi okula gideyim.
Beyza.
Hı, geldim sonunda. Hı. Aa, sen kimsin ya?